Riko'cu <laughs> şey ayran seni beni <laughs> seni <laughs> beni <gülüyor> sen sen, ben, man, elini kullanmadan alıyor. Eskisi alıyor, biri de arıyor, geride sarıyor. Bakarlar pomi hayatı yaşıyor. Oh, Resmi mi baracak ama o kadar iki 1 Sin ismi Luigi the iron bands on the high run chick of the iron bands on the high ben sana of the Iron Bans on the Iron Chick of todo qu'on comer chick of the iron chick chick of the iron chick-ch, chick of the iron, chick chick, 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 Brasil, na batida, Dubaila. bana çok değişmişsin dedi bankamda bir milyon varken değişen tabi kadınlar ve partiler olmasaydı şu an milyonu da geçerdi laf söylerler bir şey yapmadan üstümde cipenç sarışın ben de dedi benim gecik gidelim no problem Baby erkekse ismi kevin çi köfte ayran yanında şalgam memlekette lakabım tarkan iki çanta girdim banka bu kadar nakit ne yapıcı banka arabic İtalyanlar, Jolie'li kız filili, yaz bikini kevo Ba, ba, para para istiyom sigara fişekliyom Rehan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum Arabadan iniyom manitayı kesiyom Yunusları görünce yolumu çeviriyom Bomb bomb bomba eke Baba fantastik Çi köfte ayran, ben sana hayran. Çi köfte ayran, çi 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 köfte ayran. Ela favela todo keran komerç köfte ayran. Çi çi köfte ayran, çi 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 köfte ayran. Çi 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 köfte ayran. Ne lo sabe?